Volkanik faaliyetler dünyayı ve insanlık tarihini şekillendiren en güçlü doğa olaylarındandır. Bazı volkanik patlamalar nükleer patlamalardan çok daha güçlüdür. Örneğin 1883 Endonezya Karakatau Yanardağı patlamasında 200 megaton TNT'ye eşdeğer, yani Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık 13.000 katı enerji açığa çıkmıştı. Volkan kelimesi adını İtalya'nın güneybatı kıyılarında bulunan Vulcano adasından alıyor. Yer kabuğundaki magma denilen erimiş kayaçların ve gazların yüzeye çıkabildiği bir açıklık ya da volkanik patlamalardan oluşan dağ anlamlarına geliyor. Volkanların nerelerde oluştuğunu anlamak için dünyanın iç yapısını bilmek gerekiyor. Yer kabuğu yapısal olarak bir yapboza benzetilebilir. Bu yapıyı ilk fark eden Alman bilim insanı Alfred Wegener'dı. Volkanlar her zaman olmasa da genellikle kıtasal plaka hareketleriyle yakından ilişkilidir. Levha tektoniği kuramına göre farklı büyüklüklerdeki litosferik levhalar astenosfer üzerinde yüzerek hareket eder. Buna göre volkanlar belirli konumlarda oluşur. Bunlardan ilki iki levhanın çarpıştığı ve bir okyanus levhasının diğer bir okyanus levhasının ya da kıtasal levhanın altına doğru dalarak yaklaştığı levha sınırlarıdır. Volkanların yaklaşık %90'ı yakınsak ve ıraksak plaka sınırlarında oluşur. Yakınsak sınırlarda yitim olarak bilinen bir süreçte bir kabuk tabakası diğerinin altına batar. Böylece manto içine taşınan su buharı ve karbondioksit gibi gaz halindeki maddeler manto tabakasındaki kayaçların tıpkı katı buzun yavaş yavaş sıvı hale geçmesi gibi ergimesine neden olur. Akışkanlığı düşük kayaç hamuru olan magma, çarpışan levhaların sınırları boyunca yüzeye çıkarak volkanları oluşturur. Volkanlar uzaklaşan levha sınırlarında da oluşabilir. Okyanusların içinden geçen sınırlar boyunca levhalar birbirlerine zıt yönde hareket ederek bir açıklık oluşturur. Bu açıklık astenosferden yükselen magma ile dolar. Bazı volkanların oluşumu ise levha sınırları ile ilişkili değildir. Bu tip volkanları mantonun derinliklerinde sıcaklığın aşırı derecede yükselmesiyle magma üreten sıcak nokta meydana getirir. Magmanın büyük kısmı yer kabuğunun derinliklerinde soğuyarak derinlik kayaçları denilen magmatik kayaçları oluşturur. Çok az bir kısmı yer kabuğundaki kırıklar boyunca hareket ederek yerin yüzeyine ulaşır ve volkanları meydana getirir. Magmanın yoğunluğu etrafındaki kayaçlardan düşüktür. Magmanın mantoda oluştuktan sonra yükselerek volkanın tabanında biriktiği yere magma odası denir. Magma, volkan patlamadan önce bu odada bazen onlarca yıl bekleyebilir. Bazı volkanlar yer kabuğu üzerinde devasa koni şekilli yapılar oluşturur. Örneğin Japonya'nın en görkemli yanardağı olan Fuji, 3776 metre yüksekliğe sahip büyük bir koni şeklindedir.
Yan kanal boyunca hareket ederek yerin yüzeyine çıkan magmanın oluşturduğu küçük volkanik koniye ise parazit koni denir. Volkanın tepesindeki tas şeklindeki çukurluğa krater denir. Yukarı doğru hareket eden magmanın içindeki su buharı, karbondioksit, kükürt dioksit gibi gaz halindeki maddelerin miktarı magmanın kraterden nasıl çıkacağını belirler. Gaz halindeki maddelerin miktarı yüksek olduğunda magma volkan bacası boyunca yukarı çıkarken büyük ve küçük parçalara ayrılıp gaz halindeki maddelerle birlikte yoğun bir kül bulutu şeklinde hızla atmosfere doğru yükselir. Bu madde zengini kül bulutunun sıcaklığı 200 ile 700 santigrat derece arasında olabilir. Atmosfere saçılan bu malzemeler patlamanın şiddetine göre atmosferde 40 kilometre yükseğe çıkabilir. Havaya saçılan malzemeler yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru düşerek volkan konisinin üzerinde birikir ve volkanik döküntüleri oluşturur. Böylece her volkanik patlama volkan konisinin biraz daha büyümesine neden olur. Bu malzemenin volkanın yamaçlarında birikmesi ve zaman içinde taşlaşmasıyla volkanik döküntü kayaçları yani piroklastik kayaçlar oluşur. Eğer magmanın içinde bulunan gaz halindeki maddelerin miktarı yüksek değilse magma kraterde kaynayarak taşar ve volkan konisinin yamaçları boyunca aşağı doğru yavaş yavaş akar. Volkanlardan çıkarak akan magmaya lav denir. Lavların sıcaklığı 1250 santigrat dereceye ulaşabilir. Kıvrımlı görünümlü, yapış yapış duran pahoehoe lavı erimiş fıstık ezmesi kıvamındadır. Kalın siyah kaya katmanları onun çok çabuk soğumasından oluşur. Volkanlardan akan diğer lav türü ise A'a olarak adlandırılır. Hareket eden kömür topakları gibi görünür. Her iki tür lav akarken taşıdıkları gazları salar. Dünyada yanardağlar çok çeşitli şekillerde patlar. Volkanik patlamalar magmanın yüzeye çıkması için yollar sağlar ve dünyanın ısısını dışarı atmasına izin verirler. Volkanik bir patlama yeterince magma varlığında ve üzerindeki basınç yeterli olduğunda oluşur. Her volkan bir dağ oluşturmaz. Volkanik aktivite oldukça sessiz veya oldukça patlayıcı olabilir. Çok aktif bir akış olduğunda volkanik kalderadan gaz bulutları yükselebilir. Bunlar oldukça ölümcüldür. Çünkü çok sıcaktırlar ve hızlı hareket ederler. Volkanik püskürmelerde açığa çıkan sıcak gazlar karbondioksit, kükürt dioksit, nitrojen, argon, metan ve karbonmonoksit ile su buharıdır. Bu gazlar nispeten sessiz bir dağda küçük miktarda bile oldukça ölümcül olabilirler. Çok patlayıcı volkanik püskürmelerde kül ve gazlar piroklastik akış ile birbirine karışır. Böyle bir karışım çok hızlı hareket eder ve oldukça ölümcül olabilir.
Yanardağları sınıflandırmanın en basit yollarından biri yakın zamandaki patlama geçmişleri ve gelecekteki patlama potansiyelleridir. Bunun için bilim insanları aktif, suskun ve ölü terimlerini kullanır. Volkanlar etkinliklerini yüz binlerce hatta milyonlarca yıl devam ettirebilir. Ancak bir volkanın uzun süredir faaliyete geçmemiş olması etkinliğini kaybettiği anlamına gelmez. Çünkü volkanlar yaşam süreleri boyunca birçok kez faaliyete geçebilir ve bu volkanik faaliyetler arasında on binlerce yıl olabilir. Zamanın başlangıcından beri süregelen tüm yanardağlar şu anda aktif değildir. Bazıları çoktan öldü ve bir daha asla aktif olmayacak. Diğerleri uykuda, yani gelecekte tekrar patlayabilirler. Bir volkanın aktif mi, sessiz mi yoksa ölü mü olduğunu belirlemek kolay değildir ve volkanologlar bunu her zaman doğru yapamazlar. Doğayı sınıflandırmak insani bir yol olduğundan doğada kesin olarak tahmin edilemiyor. Volkanik patlamalar, kül konileri, kalkan volkanları, kompozit volkanlar olarak da bilinen stratovolkanlar, vulkaniyen, Vezüv, Pliniyen ve Hawaii nitel terimleri kullanılarak tanımlanır. Bu terimler belirli patlamalara ve duman bulutlarına, çıkarılan malzemeye ve bunlarla ilişkili büyüklüğe işaret eder. 1982'de geliştirilen Volkanik Patlama İndeksi VEI, bir patlamanın boyutunu ve büyüklüğünü tanımlamak için kullanılan 0 ila 8 arası bir ölçektir. En basit biçiminde volkanik patlama endeksi, bir öncekinden 10 kat bir artışı temsil eden birbirini izleyen her aralıkta atılan toplam hacme dayanır. Ancak indeks, duman bulutu yüksekliği, süre, sıklık ve niteliksel açıklamalar gibi diğer faktörleri de hesaba katar. Güneş sisteminin başlangıcından beri yanardağlar ve volkanik akışlar gezegenimizi ve diğerlerini etkilemiştir. Dünya yaşamına erimiş bir okyanusla kaplı volkanik bir ortam olarak başladı. Atmosferi ve toprağı volkanlar zenginleştirdiler. Köklü değişiklikler yaptılar ve kimi zaman yaşamı tehdit ettiler. Volkanlar, kıtalar ve adalar meydana getirmede, derin okyanus dağlarını ve kraterleri şekillendirmede büyük görevler üstlenirler. Tarih boyunca çok sayıda canlının hayatını kaybetmesine neden olan volkanlar, dünya nüfusundaki artışa bağlı olarak günümüzde daha fazlasını etkiliyor. Örneğin dünya genelinde her 20 insandan biri volkanların 100 kilometre etrafındaki etki alanında yaşıyor. Volkanlar Afrika'daki bir çölden Antarktika'nın soğuk iklimlerine, Pasifik'teki adalara ve tüm kıtalara kadar her yere dağılmış durumdadır.
Güneş sistemi boyunca gök cisimlerine yayılmış volkanlar vardır. Örneğin Jüpiter'in uydusu Io oldukça volkaniktir ve yüzeyinin altından kükürtlü lav fışkırtır. Dünyanın küçük bir modeli olan bu uydunun malzemeyi iç kısımdan yüzeye ve ötesine getiren yoğun bir volkanik aktivitesi vardır. Bu faaliyet nedeniyle milyonlarca yıldır Io'nun adeta içinin dışına çıktığı düşünülüyor. Satürn'ün uydusu Enceladus da volkanizma ile ilgili gayzer özelliklerine sahiptir. Sulu buz kristalleri fışkırtır. Venüs'ün volkanik olarak aktif olduğu biliniyor. Mars'ta geçmişteki volkanik aktivitenin sağlam kanıtları var. Merkür de tarihinin çok erken dönemlerinde volkanik patlamaların izlerini gösterir.